Arkadaşlar selamun aleyküm. Yerli malı Gemo'nun P L C'si ile uğraşmaya başlayan, yeni uğraşmaya başlayan arkadaşlara altın değerinde bilgiler vereceğim. Bunları bulmak benim epey yorucu ve zamanımı aldı. Tam net bilgileri her zaman internetten ulaşamıyorsunuz. YouTube'da da olmadığını görünce ben de bu sizle paylaştığım, bu öğrendiğim zorlukları size paylaşayım. Arkadaşlar öncelikle kesinlikle Gemo'yu kullanmak için laptopunuzda eğer R S iki yüz otuz iki bağlantı yeri yoksa kesinlikle Digitus'un çeviricisini kullanmanız lazım. Ben diğer marka çeviricileri kullandım. Yine R S iki yüz otuz ikiyi U S B'ye çeviriyor ama başka markaların. Fakat bilgisayar bunu kesinlikle bunları kabul etmedi. İlla ki ve illaki Digitus'un olması lazım. Buna dikkat edin. Yoksa bilgisayar veri göndermiyor. COM port hatası alıyorsunuz. Ve ikinci olarak P L C'nin modeliyle kullanacağınız programın versiyonu aynı olması gerekiyor. Ben A R bir modeli için V bir biri kullanmam gerekiyor. Ve ikinci olarak dikkat etmeniz gereken COM port yuvalarının doğru olmuş olması. Aygıt yöneticisinden U S B'yi bağladığınızda hangi COM porta takılıysa, burada COM bire takılmış. Bunu program üzerinden doğru porta getirmeniz gerekiyor. Tekrar burada COM bir ayarlanmış. Eğer programın içerisinde dört tane COM seçeneği olduğundan dolayı eğer burası COM altı gibi, COM yedi gibi farklı bir rakam çıkarsa onu da şu şekilde yapacaksınız. Ee, bunun içine girin. Buradan Advanced ve buradan da COM seçenekleri çıkıyor. Bu COM seçeneklerinin içerisinden ilk, e, size ihtiyacınız olan COM bağlantı ucu hangisi ise onu belirleyin. O şekilde ismini düzeltmiş olursunuz. Ve diğer bir önemli husus da bilgisayara program atacağınız zaman bunun şifresini açmanız gerekiyor. Şu iki tuşlardan sanırım şu, heh, açtıydı. Basılı tutalım. Heh. Şifre kısmına geldiğinde bunun şifresi beş yüz elli beş, yani genelde hep bin beş yüz elli beş koymuşlar.
Bu ekranın açık olması lazım. Bu ekran açıldığında artık buradan veri aktarımı yapabilirsiniz. Bunlar e, benim öğrenmek epey zamanımı aldı ve uğraşımı aldı arkadaşlar ama size üç üç dört dakika içinde hepsini paylaşmış oldum. E, umarım siz de bu bilgilere zorlanmadan bu şekilde ulaşırsınız.